Tadil erkan neydi arkadaşlar? Tadil erkan. Namazın geçen değil mi? Ee, farzlarını saydık. Şartlarını saydık, rükunlarını saydık. Bir de vaciplerini saydık. Tadil erkan hüküm olarak neydi? Farz mı, vacip mi, sünnet mi, müstehap mı? Efendim? Tadil erkan vacip diyor kardeşimiz. Evet, doğru. Tadil erkan vacip. Peki kaç yerde vardı tadil erkan? Evet. Sen?
Rükû da vardır.
Bir, rükûda var değil mi? Nasıldır rükû kardeşlerim? Rükû başımızla belimizin düz olması. Mesela bir ayağa kalk oğlum. Bize bir tam rükûyu göster bakayım bir. Evet arkadaşlar, şu hareket rükûdur. Bu bizde bu şekilde eğilmek vaciptir. Peki farz olan eğilmeyi göster. Evet. Bu kadınların eğilmesi arkadaşlar. Yani farz olan erkekler için de kadınlar için de farz olan eğiliş budur. Kadınlar da bu kadar eğilirler. Ama biz aşağı tam eğil. Evet. Şu anda başımızla belimizin düz olma haline biz ne diyoruz? Namazda birinci tadil erkan diyoruz. Bu şekildeki eğilmeyi gösteremeyen kardeşim namaz sonunda secde secdesi yapması lazım. Bu bir. Birinci. İkincisi nedir? Kavme. Ne demek kavme? Şu, doğrulma. İşte bu doğruluşta ne yapacak? Ee, secdeye gitmeden önce vücudunun sükun bulması. Yani burada vücut en az bir defa Subhanallah diyecek kadar durması lazım. Üç defa diyecek kadar durursa daha güzel, daha kemalleşir. Şimdi rüküye tekrar gel Ashabül bir. Şimdi bize tadil erkan ile bir duruş göster.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Evet. Şu andaki bir daha göster orayı. Orada bir daha dur orada.
Semiallahu limen hamide.
Evet. Şu işte dur orada bir dakika. Az dur orada. Heh. Şuradaki duruşumuz, rüküye, secdeye gitmeden önceki duruşumuz orada ne yapacak? Sükun bulacak. Vücut sükun bulacak. Yani azalar beraber dik duracak. Eğer buradaki dikliği göstermeden git bakayım bir de Asabil. Doğrul.
Semiallahu limen hamide.
Heh, bak şu doğruluş olmadı şimdi. Ne oldu? Oradaki duruşu göstermedi. Yani orada en az bir defa bir rükün, çünkü bir rükün Subhanallah diyecek kadar durmaktır orada. Bunu gösteremezse tadil erkan burada yerine gelmiş olmaz. Nam- namaz sonunda sehiv secde yapması lazım. Bu ikinci tadil erkan. Üçüncü tadil erkana gidelim şimdi. Birinci secde ve ikinci secde arasında. Birinci secdeye gittik. Şimdi doğrul.
Şurası. İşte burada da ne yapacak? Yine vücut aynen duruşunu, oturuşunu gösterecek. Ondan sonra ikinci secdeye gidecek. Evet, ikinci secdeye gidelim. Şimdi tekrar göster bakayım orada. Göster ve ondan sonra git. Birinci secdeye gittin. Allahu Ekber. Evet. Şu şekilde. Olursa namazdaki tadili erkanın üç yerdeki vacibi budur kardeşlerim. Eğer bunlar efendime söyleyeyim e, oradaki hmm, sükun bulma hallerini bulmazsa, yani biz buna tadil erkan diyoruz işte, onun şartları yerine getirilmezse burada biz neyi ihlal etmiş oluruz? Namazın vaciplerinden birini ihlal etmiş oluruz. Her ihlalda bir neyi gerektirir? Sev secdeyi gerektirir. Hangi birini ihlal ederseniz onun için o onu gerektirir. Peki diyelim ki rükûyu ihlal ettiniz. Bir de secdede ihlal ettiniz. İki, yani bir namazda iki defa ihlal ettiniz. Peki iki secde mi yapacağız, bir secde mi yapacağız? Yani namazda iki kuralda, iki vacip de ihlal etseniz namaz sonunda ne yapacağız? Tek sehiv secdesiyle namazı kurtaracağız. Yani iki tane, üç tane efendim söyleyeyim vacibin ihlali olsa bile biz namaz sonunda tek sehiv secdeyle namazımızı ne yapabiliriz? Tamir edebiliriz kardeşlerim. Bu tadil erkanın üç yerdeki <coughs> olma hali budur. Bir de en çok hata yapmış olduğumuz yerlerden e, bahsedeyim kısaca. Bir de tekbirlerde dikkat edeceğiz. Tekbirlerde. Hangi tekbirlerde? Birincisi iftitah tekbirinde, ikincisi de kıraatta. İftitah tekbirinde neye dikkat edeceğiz? İftitah tekbirinde Allahu Ekber derken o Allahu Ekber lafzını kulağımızın duyması lazım. Bak burası çok önemli. Çünkü iftitah tekbiri farzdır ve oradaki tekbiri engelliler hariç, özürlü kardeşlerimiz hariç, alınan kulağı sağlam olan kardeşlerimizin Allahu Ekber lafzını kendi kulağının duyması lazım. Eğer o lafız duyulmazsa tekbir geçersizdir. İftitah tekbiri farzdır. Farzın ihlalinde hiçbir tamir kurtarmaz. Burayı da anladık mı? Gelelim kıraata. Kıraatta da, kıraatta da, kıraat neydi? Namazda okumak demek. Ne okumak? Kur'an okumak. Yani Kur'an'ın içerisinden belli bir bölüm okumak kıraat için yeterlidir. Alimlerimiz kıraat için şöyle demişlerdir. En az bir ayet demişlerdir. En az bir ayetin miktarı da Kur'an-ı Kerim'de bir cümle oluşturacak, mana ifade edecek bütünlük. Nedir bu mesela?
Bir insan dese ki Elhamdülillahi, yani Fatiha'dan misal veriyorum ben. Elhamdülillahi Rabbil Alemin dese ne bu manası ne demek? Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ederim. Bu bir cümle değil mi? Bunu söylese diyor farz için yeterlidir. Farzın miktarı bu kadardır. Başka bir sureden misal verelim. Kul huvallahu ehad. Bu bir cümledir. Başka? Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Bildiğimiz surelerden misal veriyorum ki güzel anlaşılsın diye. Bunlardan herhangi birimizi söylediğimiz zaman ve bunun da kulağımızın duyma şartı var. İşte farz olan kıraat burası. Bunu kulağımız duymazsa namaz yine olmaz. Bunun dışında okumuş olduğumuz Fatiha ise Fatiha'nın tamamı veya işte e, Fil suresi ise Fil'in, Fil suresinin tamamını okumak veya efendime söyleyeyim az önce İhlas suresinden misal verdik. İhlas suresinin tamamını okumak bunların hükmü neydi? Bunlar zamm-ı sure noktasında olduğu için neydi bunlar? Oku, tamamını okumak vacipti. Bu da sıkıntı yok ama farz olan miktarın mutlaka yerine gelmesi lazım. Onun da en az olanı Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyecek kadar miktarın farz oluşu ve bunun da kendi kulağımızın duyması. Bunu da kulak duymazsa yine namazın farzı yerine gelmiş olmaz. Kıraat ihlal edilmiş olur. Hani iftitah tekbirinde olduğu gibi ve namazın tekrar iadesi gerekir dostlar. Evet, bu e, hususlara da inşallah dikkat edelim. Diğer bir dikkat edeceğimiz husus yine hemen bitiriyorum. Namazda iken, namazda iken, namazın rükûnlarında iken, e, secde halindeyken, Asa, Asabi sana zahmet yine bir secdeye var oğlum. Şimdi bir, namaz iki ayağını birden kaldır. Namaz gitti arkadaşlar. Secdede iken iki ayak birden kalkmışsa namaz gitti. Ayağın bir tanesini bırak, bir tanesini kaldır. Evet, şu şekilde olursa namaz tamam olur ama mekruh olur. Ayağımızın birini kaldırdığımızdan dolayı. Şimdi ashab-ı iki ayağının birden parmakların ucunda, parmakların ucunda olur. Arkadaşlar eğer parmak bükülmüyorsa, bakın ayak parmakları bükülmüyor. Sadece ayakları parmaklarının üzerine koyarak yapmışsa namaz yine bozulur. Haberin olsun. Namaz yine bozulur. Peki kadınların yaptığı gibi ayağını sırtına koy. Şeyini, ayaklarının sırtına. Heh, şu şekilde koyarsanız namaz yine bozulur arkadaşlar. Bu da kural dışıdır. Kadınlar gibi sağa sola yatırmamız yine bozulur. Bizim namazımızın olması için en az sağ ayağımızın üç parmağının kıvrık olması lazım. Kardeşim, Biri kalksa da önemli değil. Bak namazın olması için söylüyorum. Sağ ayağımızın veya sol ayağımızın üç parmağının kıvrık olması bizim yani parmaklarımızın kıbleye doğru altının da yere değmesi, tamam oğlum, şeyi kurtarır. Neden? Çünkü diyor ki fıkıh kitabında diyor ki ayakların yere değmesi diyor. Şimdi veya parmakların yere değmesi diyor. Parmakların yere değmesindeki kasıt avuç el derken elin neresini yere koymak sünnettir? Dışını değil mi? Dışını değil. Elin el derken elin içi kastedilir. Ayak derken de parmak derken de parmağın altı kastedilir kardeşlerim. Yani parmağın ucunu koyduğumuz zaman bu parmağın yere değmesi anlamına gelmez. Anladınız mı? Bunun parmağın altı esastır. Yani parmağın altı yere gelecek ki parmak yere değmiş olsun veya ayak yere değmiş olsun. Buradaki parmağın ucunun ikisinde birden yere temas etmesi namazın ihlalidir. Bilginiz olsun. Halebi Sagir kitabında bunun en güzel açıklamasını İbrahim Halebi Hazretleri e, fıkıh ölçüsünü koymuş. Orada da bunun e, miktarı var. Güzel olanı nedir? Olgun olan nedir? İki ayağımızı birden birleştirip, değil mi? E, ayak parmaklarımızın hepsini bir araya bükerek kıbleye doğru çevirmek işin en güzeli, en garantili ve en sünnet olanıdır. Ayakları birleş, secdedeyken ayakları birleştirmek de sünnettir. Ayakları açmak da sünnettir kardeşlerim. Yani iki ayağın arasına, bir daha döner misin? Bir birleştir ayaklarını aynen sünnet üzere. Heh. Şu şekilde yapmak da sünnettir. Şimdi iki ayağın arasını aç. Biraz daha aç. Evet, bu şekilde sünnet şey yerine gelmiş olabilir. Bu hadis bu şekilde de yine Riyazu Salihin'in, şey Sahih Buhari'nin e, sekizinci ciltinde bu şekilde ayakları açarak da efendime söyleyeyim Peygamberimizin rüküye gittiğine dair e, şey var, örnek var. Yani burada önemli olan farzların hassasiyeti, farzların yerine gelmesi. Niçin bizim için farzlar önemli? Çünkü farzların telafisi yok. İhlal olduğu zaman onu tekrar tamir edecek başka bir unsur yok. Vaciplerin telafisi var, sünnetin telafisi var, efendime söyleyeyim, mekruhun telafisi var, diğer hükümlerin telafisi var ama farzın telafisi yok. Farz ihlal edildiği zaman biz boşa kürek çekmiş, çekmiş oluruz. İbadetlerimizi bilinçsiz yapmış oluruz. Bunu da inşallah hassasiyette dikkat edelim. Evet, başka bununla alakalı e, dikkat etmemiz gerektiği hususunda var mı soru soracak? Fıkıhla alakalı, ayaklarla alakalı, ellerle alakalı, rükûyla alakalı. Evet oğlum.
Efendim bazen kıraatdeyken, okurken sureleri e, nefes yetmiyor ve içe doğru, yani nefes alırken böyle bir kıraatin bir kısmı, bir, bir iki cümlesi, kelimesi oradan şey yapıyor.
Bir şey olmaz.
E, onunla bir ile alakalı bir şey var.
Yok, olmaz. Orada bütünlük olduğu için kıraata engeli yok, zamm-ı sureye engeli yok. Okunduğu için zarar vermez. Evet. Başka?
Efendim, Efendim secdedeyken ellerimizi, e, kollarımızı koyma şekli. E, bazen görüyoruz <clears throat> bazı arkadaşlar e, hani elimiz secdedeyken e, kafasını böyle geçmiş oluyor. O doğru mudur?
Arkadaşlar namazdayken ellerin yere değmesi nedir? Sünnettir değil mi? Sünnet ölçüleri vardır. O da nedir? Ellerimizi koyarken başımızın genişliği kadar miktarını açacağız. Elleri birleştirip zaten el üzerine secde olmaz. İyice fazla açmayıp da sıkıştırmaya da gerek yok. Başımızın genişliği ne kadar yaklaşık olarak? yirmi yirmi beş santim mesafede açacağız. Başımız sığacak kadar. Ellerimiz de ne geride olacak ne de ileride olacak. Baş hizasında olacak. Yani baş, secdeye vardığımız zaman bir kardeşim şöylece Allahu Ekber dediğin zaman zaman şöylece eller baş, başı geçmeden, çok da geriye çekmeden baş hizasında e, olması sünnettir. Bu şekilde olması lazım. Evet. Başka? Peki. Esselamu ala men etteba'al huda. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.